Finansal okuryazarlıkta yatırımın gücü, zenginlerin bildiği, fakir ve orta sınıfın bilmediği sırlar. 2. Zenginlerin finansal başarılarını büyük ölçüde yatırım yapma stratejilerine borçlu oldukları bir gerçektir. Fakat bu stratejiler sadece para biriktirmekle değil, paranın doğru şekilde yönetilmesi ve çalıştırılmasıyla ilgilidir. İşte zenginlerin bildiği, fakir ve orta sınıfın genellikle gözden kaçırdığı yatırımın gücüne dair derinlemesine bir bakış. Yatırımın tanımı ve önemi. Yatırım, mevcut kaynakların gelecekte daha fazla değer kazanması veya gelir üretmesi amacıyla belirli bir varlığa veya girişime yapılan fon sağlamaktır. Zenginler, paranın sadece biriktirilmesinin değil, aynı zamanda doğru şekilde yönetilmesinin ve yatırıma dönüştürülmesinin önemini kavramışlardır. Pasif gelir ve gelir üretme. Zenginler, sahip oldukları paranın pasif gelir kaynaklarına dönüşmesinin gücünü anlarlar. Pasif gelir, kişinin doğrudan emek sarf etmeden kazandığı gelirdir. Fakir ve orta sınıf genellikle sadece çalışarak para kazanmaya odaklanırken, zenginler paranın kendi kendine çalışmasını sağlayacak yatırım fırsatlarını araştırır ve değerlendirir. Çeşitlendirme ve risk yönetimi. Zenginler, yatırımlarını çeşitlendirerek risklerini dağıtırlar. Bu, tek bir varlığa veya sektöre aşırı bağımlı olmamak anlamına gelir. Fakir ve orta sınıf ise genellikle yatırımlarını yeterince çeşitlendirmezler ve bu da büyük zarar riskleriyle karşı karşıya kalmalarına neden olabilir. Eğitim ve sürekli öğrenme. Zenginler, finansal konuları öğrenme ve kendilerini geliştirme konusunda sürekli çaba gösterirler. Finansal okuryazarlık konusunda bilgi sahibi olmak, doğru yatırım kararları vermeyi sağlar. Fakir ve orta sınıf ise genellikle finansal konularda yeterince eğitim almayı ihmal ederler ve bu nedenle finansal başarıdan uzak kalabilirler. Uzun vadeli planlama. Zenginler, finansal hedeflerini belirlerken uzun vadeli planlama yaparlar. Uzun vadeli yatırım stratejileri zaman içinde büyük getirilere yol açabilir. Fakir ve orta sınıf genellikle kısa vadeli düşünürler ve bu da finansal hedeflere ulaşmalarını engeller. Sonuç: Yatırım yapmanın gücünü anlamak, finansal başarıya giden yolun önemli bir parçasıdır. Zenginlerin bildiği ve uyguladığı yatırım stratejilerini anlamak, fakir ve orta sınıfın da finansal durumlarını güçlendirmesine yardımcı olabilir. Yatırım yaparken dikkatli olmak, sürekli öğrenmek ve stratejik bir şekilde planlamak, finansal başarıya giden yolda kritik adımlardır. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşırsanız bu tarz videoların geliştirilmesine faydalı olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler ve iyi günler.